Herkese merhaba arkadaşlar. Test 113'ün çözümleriyle devam ediyoruz bu videoda. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Karanlık bir ortamda küresel P ışık kaynağının önüne şekildeki gibi R topu konulmuştur. Kaynağı X, Y, Z noktalarından bakıldığında şekil 2'deki gibi K, L ve M şekillerine benzer şekiller elde ediliyor. Buna göre sırasıyla K, L ve M gibi gördüğü noktalar hangileridir demiş. Bakalım şimdi arkadaşlar, X ile başlayalım. Şimdi X için çizersem bakın şöyle ve şöyle çizeceğim. Bu ne demektir? X'ten bakan gözlemci iki tane kırmızı ile çizdiğim aralığı görmeyecektir. Yani ne demektir? Sınırın birisi burada, birisi burada. Dolayısıyla şu kısımları görür ama şu arayı görmez. Dolayısıyla P kaynağı ne yapmayacak? Kesinlikle görmeyecek arkadaşlar. O zaman X'ten bakan gözlemciye göre K olacak görüntü. Y'ye göre çizersek bakın. Bir şöyle alttan çiziyorum. Bir de bunun üstüne doğru çizerim şöyle. Bakın Y'den bakan için şöyle bir şey elde edeceğiz. Tam ortasına gelecek. Tam ortasına gelecek. Yani M gibi gözleyeceğiz. Bunu da çiziyorum. Siliyorum. Z'den bakan için bir şöyle tam şu çizginin üzerinden gitmemiz gerekiyor. O da şu olacak. Yani hangisi gibi? L gibi. O zaman bakarsak arkadaşlar X'ten bakan K, L'den bakan Z'den bakan L ve Y'den bakan M olacak. Yani cevabımız ne olacak burada arkadaşlar? Bursa gibi olacak. Geçiyorum. G konumundan bakan bir gözlemci saydam olmayan bir engelin arkasında bulunan şekildeki KLM noktasal ışık kaynaklarından hangilerini görebilir diyor. Gözlemci bunlardan hangilerini görebilir? Bu şu mantıktır. Kaynaktan gözlemci ışın gelebiliyorsa gözlemci de K'yı görür. Mantığımız bu arkadaşlar. Şimdi buna göre bir çizelim. K'dan çizdiğimiz zaman ışınları, bakın dikkat edin. Şu kırmızı ile çizdiğim aralık ışık almayacak. Çünkü engel var. Onun dışındaki kısımlar ışık alır. Yani G'ye ışık ulaşır. Yani G K'yı görür. Bu bir. L'ye bakarsak arkadaşlar, bir ışın buradan çizelim. Bir ışın da buradan çizelim. Bakın L'den gelen ışınlar engeli geçemeyeceği için şu aralık hiçbir şekilde ışın alamayacak. Dolayısıyla G L'yi görmez. M için de aynı şekilde çizersem bir bu, bir de bu. M'den bakan, M'den gelen ışınlar da engeli geçemeyeceği için G'ye ulaşamayacak. Dolayısıyla G M'yi de göremeyecek. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Sadece K'yı görebilir. Cevabımız ne olur? Adana olur. Geçiyorum bir diğer soruya. Şekilde Güneş, Ay ve Dünya'nın K, L ve M noktalarındaki konumları verilmiştir. Ay ile ilgili hangileri doğrudur? K konumundayken ay tutulması gözlenir. Bakın K konumu Güneş'ten gelen ışınların Dünya tarafından engellendiği kısımdır. Bakın burası tam gölgenin işidir. Dolayısıyla burası ay tutulmasıdır. Bu doğru.
M konumundayken E bölgesinde tam güneş tutulması olur. Evet, bakıyorum dünya, ay ne yapmış? Ay ne yapmış arkadaşlar? Güneşten gelen ışınları tam bakın şuraya ulaşmasını engellemiş. Yani ayın gölgesi burası. O zaman E'de tam güneş tutulması vardır, doğru. L konumundayken aydaki bir astronot güneşin tamamını görebilir demiş. L konumu nerede? Yarı gölgenin içinde. Bu ne demektir? Güneşin tamamından ışık alamıyor demektir. O zaman güneşin tamamını göremeyecektir arkadaşlar. Bu yanlış. Buradaki cevabımız ne olur? Bizim 1 ve 2 olur. X ve Y noktası ışık kaynaklarıyla saydam olmayan küresel cisim bir perde önüne şekildeki gibi yerleştiriliyor. X ışık kaynağı ok yönünde bir miktar hareket ettirilirse perde üzerinde oluşan tam ve yarı gölge nasıl değişir demiş. Önce biz gölgeyi bir çizelim. Bir böyle, bir de böyle. Şu an teğet olduğunu varsayalım. Y'den gönderdiklerimiz de şunlar olsun. Şunlar. Evet. Bakın nasıl bir gölge oluşacak burada. Bu ve bu. Şurası tam gölge arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Bunu bir miktar yaklaştırıyorum buraya. Ve şunu çiziyorum. Bir bura, bir de bura. Dolayısıyla şöyle olacak bakın. Şu şekilde ve şuralar tam gölgenin içerisinde olacak. Şuralar. Bakın dikkat edin. Tam gölge de artarken yarı gölge de arttı. Yani her ikisinde ne yapmış olduk biz? Artırmış olduk. O zaman cevabımız ne olur? Artar artar olur. Birim kareler üzerine noktasal ışık kaynağı ile perde arasında eşit yarıçaplı 3 cisim konuluyor. Buna göre perdede oluşan gölgenin şekli aşağıdakilerden hangisine benzer diyor. Perdede oluşan gölgenin şekli. Şimdi bakalım bir çizelim. Hepsi için gölgeleri çizelim. Bakın şunu çizdiğim zaman kahverengi top şöyle. Şu mor renkteki top için gönderelim. Şöyle tam şuradan teğet geçecek çizginin üzerinden bir de mavi renkli top için gönderelim. O da şöyle olacak. Şu mor renkli top için şurası. Kahverengi top için de şurası. Evet, şöyle çizdiğim zaman bakın şu kısım şuralar şöyle iç içe girdi. Şu iki tane daire şurada iç içe girerken bu daha böyle teğet oldu burada. Bağımsız durdu. Yani baktığım zaman cevap hangisi gibi oldu arkadaşlar? Edirne gibi olacak. Karanlık bir ortamda ışık kaynağının önüne saydam olmayan cisim bulunmaktadır diyor. Buna göre gözlemci ışık kaynağını aşağıdakilerden hangisi gibi görür? Gözlemci ışık kaynağını hangisi gibi görür? Hemen bakın şuradan bir tane çizelim. Şöyle sınırlarına. Bir böyle çizeceğiz. Şu şekilde. Bir de şu şekilde çizeceğiz.
Şöyle olacak arkadaşlar. Yani bunu gözlemci C şıkkındaki gibi görebilecek. Geçiyorum. Noktasal ışık kaynağının önüne madeni bir para konularak perde üzerinde gölge oluşturuluyor. Madeni paranın y ekseni etrafında ok yönünde bir tam tur atması sırasında perdede oluşacak görüntüsü hangileri gibi olabilir demiş. Evet, bakın tam şu vaziyetteyken buradan gelen ışınlar sadece şu kenardaki ince kısmına denk gelerekten ince sanki şöyle bir görüntü oluşturabilir. Bunu tam olarak kaynağa dönük, yüzünün tam kaynağa dönük olduğunu düşünürseniz şunun gibi bir oluşum olabilir. Tam değil de böyle yarım dönük, mesela 45 derece gibi döndürdüğünüz zaman da şöyle bir görünüm oluşabilir arkadaşlar. Tamamen soyut, kafada canlandırma ile ilgili. Dolayısıyla her üçü gibi de bir görüntü ne yapabiliriz? Elde edebiliriz. Noktasal KL ışık kaynakları ve saydam olmayan top bir perdenin önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. L ışık kaynağı ok yönünde hareket ettirilirse perde üzerindeki tam ve yarı gölgenin alanı nasıl değişir diyor. Tam ve yarı gölgenin alanı nasıl değişir diyor. Şimdi L ışık kaynağı ok yönünde hareket ettirilirse perde üzerindeki tam ve yarı gölge. Şimdi bir çizelim önce arkadaşlar. Şu K'nın sınırlarını bir çizelim. Şöyle. L için de çizersek o da böyle olacak. Onu da bir de şuradan çizeceğim. Şu şekilde. Şimdi ben bunu buradan buraya çekersem bakın şu sınır değişmeyecek. Ama bunu şöyle çizeceğim. Yani yarı gölgeyi küçülteceğim. Bakın tam gölge şurası hiçbir şekilde değişmiyor ama yarı gölge küçülecektir. O zaman şöyle yazarız biz bunu. Tam gölge değişmez ama yarı gölge ne yapar deriz arkadaşlar? Azalır deriz. Cevabımız Denizli olur.